Sağlık Bakanlığı'nın bir web servisi var. Bu web servisin Gaziantep'e sağlanması adına Valilikle Büyükşehir Belediye Başkanlığı arasında bir protokol imzalandı. Ve bunun neticesinde de bir entegrasyon gerçekleştirdik. Bu entegrasyonla birlikte temaslı bir kişinin kartı otobüse binmek için kullanılmak istendiğinde bu engellenecek. Şu şekliyle çalışıyor.
Tam.
Bu normal bir binişte kullandığımızdaki anonsu. Şu şekilde göstereyim.
Filyasyon olmayan yani.
Toplu taşıma kullanımınız geçici olarak durdurulmuştur.
Bu örnek bir birey filyasyon kapsamında ve kaydı yapılmış. Bu sistemin başlaması için bütün kart kullanıcılarımızın hes.gaziulas.com'dan kayıt işlemini gerçekleştirmesi gerekiyor. Kişiye özel olması gerekiyor bu her kartın. Her yolcunun kendi kartını kendi HES koduyla kayıt işlemini yapması gerekiyor. Eğer kayıt işlemini gerçekleştirmemiş bir kullanıcı 17 Ekim tarihine kadar araca binmek isterse şu şekilde bir reaksiyon.
Tam.
Lütfen HES kodunuzu 17 Ekim tarihine kadar kayıt ettiriniz.
Bu 17 Ekim tarihine kadar kayıtlar devam edecek. Ancak kayıtlı kartların engellenmesi şu an itibariyle çalışıyor. 17 Ekim sonrasında ise kaydedilmemiş kartların binişi tamamıyla engellenecek. Bu süre vatandaşlarımızın kayıt işlemlerini tamamlaması için belirlenen süre.
Çok önemli bir proje için bir aradayız. Bugün 81 ilde uygulanmaya çalışılan bu önemli projeyi gerçekleştirmiş bir ekibin başı olarak huzurlarınızdayım. Gaziantep'te yaklaşık 600 bin kişi bu sistemi kullanıyor. Ve yaklaşık 2 milyonluk şehirde 1,5 milyon kişi bu sistemi uygulamaların aktif kullanıcısı olarak karşımızda. Ve Türkiye'de ilk kez İstanbul, Ankara, İzmir'de dahil bu işle ilgili nasıl çözeceğiz diye uğraşırken Gaziantep burada öncülük etti, örnek oldu, model oldu. Biraz önce gördüğünüz gibi Gaziantep kart sistemiyle gelip toplu taşımaya girmek istediği zaman şüpheli ise, temaslıysa, pozitif vakaysa sistem dikkat ettiyseniz almıyor. Vatandaşlarımızdan istirhamımız biraz önce kardeşimizin söylediği gibi çok hızlı bir şekilde HES kodunu girmesi ve çünkü kendini koruması lazım, ailesini koruması lazım, çoluğunu, çocuğunu, yaşlısını koruması lazım. Bu bilinçle hareket ettiğinde bir 15 gün içerisinde bu sistemi tamamen realize etmiş olacağız. Şehrimize hayırlı olsun diyoruz. Sağlıklı, güvenli, akıllı bir şehir için yola devam diyoruz.
Gaziantep buna hazır, hazır olduğunu görüyoruz. Şu aklınıza gelebilir. Kent kartı olmayıp tek kullanımlık kart kullananlar ne olacak? Biraz önce Genel Sekreterimiz Sezer Bey'e sorduk. Toplam günlük 300 kişiymiş. Bu şu anlama geliyor. Yaklaşık 10 binde bir.
Dolayısıyla da 10 binde bir bireysel kart kullananlar var.
Sayın yolcularımız, İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu kararına göre aracımızın oturan yolcu kapasitesi 25, ayakta yolcu kapasitesi ise 16 olarak sınırlandırılmıştır.
Onu da bu 15 günlük süre içerisinde formüle edilecek. Gaziantep Büyükşehir'in otobüslerine binenlerin tamamı HES kodu sorgulanarak binmiş olacak.
Anlayışınız için teşekkür eder, sağlıklı yolculuklar dileriz. Sayın yolcularımız, lütfen yolculuk boyunca maske ve sosyal mesafe kurallarına uyunuz.
Bu şehrimiz için çok önemli bir avantaj, çok önemli bir imkan. Bu karttan hepimizin alması lazım ve bunu mümkün olduğunca restoranlarda, düğünlerde, hayatın olduğu her yerde bu kartla girişin olmasını istiyoruz.
Sayın yolcularımız, lütfen araçlara binmeden önce kart bakiyelerinizi kontrol ediniz.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ekibine teşekkür ediyorum.
Kart
Lütfen HES kodunuzu 17 Ekim tarihine kadar kayıt ettiriniz. Toplu taşıma kullanımınız geçici olarak durdurulmuştur.